Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, yanımda arkadaşım Burak var. Bu C S G O A T S E videosunu çekmiştim bir aralar. Bu herhalde site falan değiştirdi bu site, tam emin değilim. Her neyse tekrar girdik bu siteye işte yirmi liralık bir item attık. Nerede bu hesap? Bir göstereyim de. Aynen şu sağ üstte şurada gözüküyor. beş bin yedi yüz. Bu da işte beş dolar yedi yüz sente eşdeğer. Değil mi? Öyle bir şey olması lazım değil mi Burak?
Evet.
O civarlarda, o civarlarda dedik bir oynayalım bakalım. Bir bıçak alabilir miyiz bilmiyorum. Yavaş yavaş katlıya katlıya. Çok umudum yok ama deneyelim. Bir açılsa şey. Şey çek diyelim. Yatıra bastım yanlışlıkla. Aynen burada otuz altı bine bir tane bıçak olması lazım. Onu bir göstereyim. otuz altı aynen bu. Bok gibi duruyor da bıçak bıçaktır olsun. Şimdi Crash mı oynayalım?
Fark etmez.
Senin silahın, sen şey yap.
Crash oynayalım.
Oynayalım bakalım. Crash hepiniz biliyorsunuz zaten. Anlatmama gerek yok. Bu arada referans linkimi aşağıya koyacağım. Girdiğiniz zaman size bir dolar veriyor. Bir dolarla ne yapıyorsanız yapın bakalım. Başlayalım. Basıyorum. Kaç basayım? yedi yüz basayım mı? iki yüz basayım.
E, bas ne kadar şu an coin var şu an bilmiyorum da.
beş bin yedi yüz.
Bas iki yüz üç yüz bas ya.
Aynen bak şu şurada gözüküyor. beş bin yedi yüz.
üç yüz bas. iki yüzle başla ya.
üç yüz. Tamam, iki yüz ile başlayalım. Önceki şeyler ha, aynen burada. Yalnız bir erken patlayabilir ha. altmış bir olmuş.
Genelde şey oluyor ya. ona kadar herkes çekmiş oluyor. Boş olduğu için şey slotlar öyle gidiyor gidebildiği kadar.
Bakalım şöyle bir aynen. Şimdi başlayalım.
Bas şimdi ya. O kadar zaten basacaksın iki yüz ya. Şey. Şeyde hazır dursun elinde White Trap üzerinde.
Hı, aynen. Kaç çekeyim?
Ya ikiye doğru.
Gitti zaten. üç yüz basalım.
otuz gibi çek o zaman. Ya da elli.
elli de çekeyim. altmışı <laughs> zorladım. İyi kazandık bari.
İyi. iki diyecektim demedim. <laughs> İyi oldu.
beş bin altı yüz seksen altı. Gibi gibi. Tekrar oynayalım.
Patlayıcı.
İnşallah çat diye patlamaz da.
Kırda patlayıcı.
iki olur mu ya bu?
Dene. Deneme diyen yok.
Aa, çekemedim.
Dur şu küsuratı bassana.
Tamam tamam kalsın.
otuz gibi çek ya, risk atma.
Çok sıkıntılı bir şey ya.
otuzda falan çek.
Aslında böyle hani yavaş yavaş oynasan katlarsın da. Böyle Barzo gibi aslında tüm parayı basa basa oynayacaksın biliyor musun?
Daha rahat kaybetmek için değil mi?
Daha hızlı. Yok. <laughs> Daha hızlı katlanır. Bu el girmedim. İyi ki de girmemiş. Bu el gireyim mi?
Az gir o zaman ya.
üç yüz iyi.
Tamam. Bence patlayacak şimdi.
Çektim.
Neredeyiz?
Bu artacak bence baya.
Yan tarafta gözüküyoruz mu, sol tarafta?
Aynen. Buradayız. Çekmişiz.
Başladığımız noktada gibiyiz.
Gibi gibi. Bu erken patlayabilir. Basayım mı?
Ya bas, fark etmez.
Basmayacağım ya, bu çok sıkıntı gözüktü. Bu da bence erken patlayacak. Başlar başlamaz da patlayabilir.
Sen bilirsin.
Yok para senin, sen şey yap. Erken patladı görüyor musun?
Kahin Mert.
Bastım bak bu sefer.
Mert Kaan ile banko kuponlar.
İki de bir şey yapayım mı? İki olur mu acaba ya?
Olmaz. Olabilir ya.
Ah da tam çekecektim ya.
<laughs> Sen kırmızıyı gördüğün anda basıyor.
Yok valla tam çekecektim. Bunu yine basayım.
kırkta çek. Şey pardon, otuz gibi çek işte.
Ya ben bunu yavaş yavaş oynarım.
Adam bin dolar basıyor ya. <laughs> Burada yok da bin dolar basan.
Çektim.
Baksana ne kadar, kaç var en fazla.
Korktum çektim. beş bin. En üstte zaten şey gözüküyor. En fazla basan. Aynı civarlarda gidiyoruz ya. Bir yüz iki yüz kaybımız var şu an. altı yetmiş.
Rulete geçsene biraz.
Şu- Bir saniye ya. Şu kırk sekizi küsuratı basayım şöyle. Şu, şu patlasın da.
beş
Şöyle on yirmi katı olur.
Tüm parayı yeşile basayım mı yanında şeyde? Ne diyorlar? Double mı diyorlar? Rulette rulette. üç seksen doksan bu çıkıyor bak.
Double.
Keşke bassaydım.
Bu ismin ne yapmış lan? Ba- bana güven, ben hacker'ım.
Şey zaten herkes kazandığı zaman arttırıyor işte. En çok şey yap. Hani kazandırıyorum gibisinden de. Çok inanmıyorum. Rulete geçeyim mi?
Geç geç bura. Çıktı zivanadan.
Okey Burak. Kaç basalım söyle.
Bir dakika şu. Şu bir yeşile bas.
Basayım yeşile.
Bas. Şimdi kırmızı gir yavaştan. yüz kırmızı gir. Gir.
Şu dönsün.
Yo, gir gir, ikisini aynı anda gir.
Ya bir dönsün şu. Giriyorum kırmızı.
Okey.
<laughs> Bence şimdi yeşil gelecek biliyor musun?
Bas kırmızı bas.
Şey mi yapacağız? yüz iki yüz. Kat kat kaybettikçe.
Fark etmez ya. Ama bir renk üzerinde kalmayalım.
Hedef koyduk da bıçak bakalım. Hiç sanmıyorum alacağımızı da. Bu yeşil gelecek ya.
Rahat ol.
Helal olsun ama siyah. iki yüz mü?
Ne gelecek sence? Yeşillemedi.
Basıyorum kırmızı.
<laughs> Bas. Videonun başlığını nasıl kaybedilir yapalım.
Aynen öyle bir şey yapacağım. Evet kırmızı geldi.
Easy.
Basayım mı altı yüz küsürü?
Ne?
Kırmızıya basalım mı altı yüz? Ama şey yapsak daha mantıklı olur. Crash'te oynasak onu.
Şunu bir bas da kırmızıya. elli de yeşile basalım bence.
Boş ver ya kalsın yeşil. Tüm parayı ben de Crash'te iki yapalım mı? İlk kat olduğu zaman çekelim. Yok biz Crash'e geçelim burada. Şu beş yüzü de harcayalım. İlk defa böyle adam akıllı oynuyorum bu sitelerde. beş yüz basayım da. Elim gitmiyor böyle ben de şeye basmaya.
Adam bu on dolar mı oluyor, yüz dolar mı oluyor?
on.
Evet.
Direkt patlayacak. Video bitti arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.
Basayım mı? <laughs> Bak elli kazandırdım sana.
Kazandın mı? Oynamadın ki.
Aa, aynen öyleymiş. Yalnız bir daha gel.
Basacaksın mı?
Bastım. Evet, <laughs> buraya kadarmış. Böyle saçma, iğrenç bir video oldu. Telafi ettireceğim bunu, bırak, merak etme sen. Evet, görmüş olduğunuz siteyi. Zaten çöp skinleri koymuştuk. Onda bir şey sıkıntı yok. Ben size referans linkini koyacağım aşağıya. Oradan girip oynayabilirsiniz. bir dolar veriyor diye biliyorum. Bizden bu kadar. Öyle hızlı hızlı oynadık. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.